Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bizleri bir cumaya daha eriştiren Rabbime binlerce kez hamd ediyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Muhterem dinleyiciler, öncelikle hoş safa geldiniz değil mi? Rabbim gelişinizi hayır eylesin. Burada bulunuşunuzu hayır eylesin. Buradan çıktıktan sonraki halinizi de hayır eylesin. Yani Rabbim razı olacağı bir amel eylesin inşallah. Biliyorsunuz çarşambayı perşembeye bağlayan gece bir mübarek gece mi var? Bugünlerde öyle bir şey var galiba Mustafa abi. Mevlid Kandili mi abi? Ne zaman? Çarşamba akşamı. O zaman Mevlid Kandili ise o hafta Mevlid Kandili anlatmak lazım değil mi? Evet abi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi ya da peygamberliği anlatmak lazım. Bakın, insanın bedeni bir arabadır. Akıl da o arabayı kullanan şofördür. Şofördür. Rabbi Zülcelal bize yol tarifi yapmak için sürekli peygamberler göndermiştir. Siz rallicileri bilirsiniz değil mi Ahmet abi? Birisi araba kullanır, birisi yanında elinde kağıtta okur sürekli. O okuyan o yol güzergahını daha önce 50 kere gitti. En ufak bir tümseyi, en ufak bir çukuru hepsini yazar. Şoföre sağa dön, sola dön, tümsek var, yüksek var, iniş var, çıkış var, gaza bas, frene bas, sürekli uyarır, ikaz eder. Rabbim de diyor ki ben size kopilotlar gönderiyorum. Peygamberler size yol gösteriyor. Ankara'ya giderseniz şöyle gideceksiniz, Konya'ya giderseniz böyle gideceksiniz. Bak burada viraj var, burada kaygan zemin var, burada geçi çıkabilir, burada insan çıkabilir. Eğer diyor bu gelen peygamberlere siz uyarsanız, peygamberlerin tarif ettiği şekilde giderseniz kazasız, belasız istediğiniz hedefe varırsınız. Peygamberler bize yön levhası olarak gönderilmiştir. Peygamberler bize yön levhası olarak gönderilmiş, gideceğimiz yeri en güzel şekilde tarif eden, biraz sonra söyleyeceğim, sadece tarifle kalmayan, bizatihi bizimle beraber yürüyen insanlardır. Bizimle beraber yürüyen insanlardır. Rabbi Zülcelal buyuruyor ki yemşûne alel ardı hevnen. Nerede? Furkan suresinde. Ne zaman söylüyor bu ayet-i kerimeyi? Ve ibadur Rahman, Rahman olan Allah'ın birinci özelliği. İlk özellik.
İlk özellik diyor, Müslüman dengeli yürür. Nasıl dengeli yürür? Yani kitabı kafama koyayım da manken gibi düşürmeden yürümek mi? Yok. Hayat yolculuğu var diyor. Hayat yolculuğu. Bu hayat yolculuğunda nerede nasıl davranman gerektiğini bilmen lazım. Nerede nasıl davranman gerektiğini bilmen lazım. İşte peygamberler bize bunu öğretmek için geldi. Nerede nasıl davranacağımızı değilse biz bilmezdik ki. Biz düğün evine varır, vay baban da olsaydı şimdi düğüne şahitlik olsaydı ne güzel oynardı der, ağlarız. Cenaze evine gideriz, orada gülmeye başlarız. İşi karıştırırız. Peygamberler gelmiş ki bize işi karıştırmayın. Nerede güleceğinizi, nerede ağlayacağınızı, nerede koşacağınızı, nerede duracağınızı en iyi bilin diye. Peygamberler ne zaman gönderilir? Araba ustaya ne zaman gider Halil İbrahim? Arıza yaptığı zaman, lazım olduğu zaman. İnsanlık da arıza yaptığında Allah usta gönderiyor bize. Siz diyor insanlığı unuttunuz. İnsanlığı unuttunuz. İnsanlık ne? Allah'a kul olmak. İnsanlık ne? Merhamet. İnsanlık ne? Allah'ın emir ve nehilerinden hiçbir zaman sapmamak demek. Sen diyor fakire fukaraya zulmetmeye başladın. Fakirin fukaranın hakkını yemeye başladın. Sen zenginin malına zarar vermeye başladın. Bakın hem zengine hem fakire. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir peygamber ki, öyle bir peygamber ki herkese örnek. Herkese örnek Nurettin abi. Zenginlik mi? Peygamberimiz zenginliğin en alasını yaşadı. Hazreti Hatice annemiz gibi Mekke'nin en zengin bir kadınına koca oldu. Zenginlik. Şimdi biz hani diyoruz ya bir kervan gitmiş, bir kervan gelmiş. Hazreti Osman'ın kervanı gelince onu Allah için verivermiş. Sonra Peygamberimiz vaaz ediyormuş da kervanın sesi duyulunca herkes koşmuş gitmiş. Zekeriya kardeş, biz kervanı böyle şey anlıyoruz. Basit bir şey. Sanki bir kamyon saman yükledik, iki tır bidon yükledik gibi. Yok. Bir tarih kitabında okudum. Ortalama bir kervanın değeri 500 kilo altınmış. Nurettin abi, ortalama bir kervanın değeri 500 kilo altınmış. Şimdi ne kadar para yapar 500 kilo altın? Öyle bir kamyon saman falan değil, değil mi Ahmet abi? Değil. İyi para yani. Hazreti Osman'ın Allah için veriyorum demesini böyle anlamak lazım. 500 kilo altını hadi deyince veren birisi.
500 kilo altının cıngıl cıngıl sesini duyanlar da peygamberimizi bırakmış gitmişler işte. Dışarıda kervanın sesini duyduk. Kervan geldi, rızık geldi diye. Peygamberimiz kervanlar sahibi birisiydi. Yani zengindi, zenginliği biliyordu. Bir zengin dese ki ya bir şey söyleyeyim. Burada bir fabrika sahibine gittim de az değişik, daha cuma namazına getirtmek nasip olmadı. Her seferinde geleceğim diye söz veriyor ama ben de iyi çalışıyorum, ben çok gidiyorum. Ya hocam diyor, Ramazan'da bir baktım diyor, bizim hanım diyor başına bir şey örtmüş diyor. La hatun ne arıyor? Teraviye gideceğim. Otur lan dedim diyor, ne teravisi? Ya Ramazan girdi, teraviye gitmek lazım. Oğlum Araplar yillermiş yillermiş eritmek için teravih namazı kılarlarmış. Biz neydik de ne eriteceğiz? Otur dedim diyor. Kafa. Şimdi o adama Peygamberimiz senin 1000 katı zengindi abi. Senin 1000 katı zenginin anlatamam. Anlatamam. Peygamberimiz zenginlere de örnekti. Örnekti. Nasıl zenginken fakirin fukaranın hakkının gözetilmesi gerektiğini öğretti. Süleyman Aleyhisselam, Davud Aleyhisselam. Süleyman Aleyhisselam'ın mülküne erişebilen kim var içimizde? Hadi paraya hükmettin, rüzgara hükmet, hayvanlara hükmet, cinlere hükmet. Öyle bir saltanatı vardı ki ne var ne yok hepsine hükmediyordu. Rüzgara oradan es, buradan es estiriyor. Hayvanların dilini anlıyor, hayvanlarla konuşuyor. Onları şey yapıyor, yoklamasını yapıyor, takibini yapıyor. Mal zaten fazlasıyla var. Hangimiz Süleyman Aleyhisselam gibiyiz? Allah diyor ki Süleyman peygamber o kadar malın, mülkün içerisinde hiçbir zaman çizgisini bozmadı. Sen de bozma. Ya hocam bizde para pul yok. Yok. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o zenginlikten geldi, geldi, geldi. Medine'de karnına taş bağlayan bir insan haline geldi. Fakirlik mi? O kadar mı fakiriz? Hangimiz 24 saat yemek yemeden oturduğumuz oldu? Ha yemediğimiz oluyor. Ya çok kilo almışsın bir şey yemeyeceğiz diyoruz. Tamam. Onun dışında hocam yiyecek bir şey bulamadım. Mutfağa girdim, dolaştım, dolaştım. Bizim eve fare girse başı yarılır, açlıktan ölür. Ben bu haldeyim diye kaç kişi var içimizde? Var mı böyle birisi? Kalmadı ya. Şimdi inan insanlar zekat verecek yer arıyor. Niye arıyor biliyor musun Vedat abi? Tok daha çok doymak için zekat istiyor. Gerçek fakiri bulamıyoruz. Hakikaten gerçek fakire ulaşmak artık çok zorlaştı. Geçen gün tabi Bursa'dan bir savcı bana zekat gönderdi. Hocam ben bulamadım, sen bul diyor. Yok. Gerçekten fakir Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dönemindeki gibi bir fakirse al başının üzerine koy. Fakir diyorsun, zekat vereceksin, cebinden mal para çıkartıp yakıyor.
Fakir diyorum, bakıyorsun cebinden iPhone S11 çıkar diyor. Ulan bende yok o para, ne zekat vereceğim sana? 10 bin lira telefona vereceğine karnını doyur, çoluk çocuğunun ihtiyacını gör, evinin kirasını öde, elektriğim kesildi. Ne numarası yapıyorsun bana? Değil mi? Ne numarası yapıyorsun? Kirayı ödeyemedik, elektrik parası kaldı falan. Gerçek fakirlere ulaşmak lazım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem fakir mi? Fakire de örnekti. Bir kimse çocuğu ölüyor, ortalık feryadı figana veriyor. Çocuğu öldü diye isyanlar oynuyor. Ya benim peygamberimin 7 çocuğundan 6 tanesi her yaşta ama. Küçüğü, büyüğü, evlenmişi, evlenmemiş hepsi vefat etti. Ondan daha mı çok sabırlısın? Haydi bir tane çocuğu ölen bir adam isyan ediyor. Benim peygamberimin 7 çocuğundan 6 tanesi hayattayken kendi eliyle mezara gömdü. Kadının kocası ölüyor, adamın hanımı ölüyor. Hocam diyor hanımın ölmesi başka. Ya peygamberimizin hanımları vefat etti. Hatice annemiz vefat etti. Tarihe hüzün yılı diye yazıldı. Hüzün yılı. Sen hanımı kaybettin mi gözün dönmeye başlıyor. Bir daha hanım arayacağım diye. Peygamberimizin hanımının vefatı hüzün yılı diye tarihe kaydediliyor. Ve sadece öyle de değil. Bakın dün burada öğle namazda ders işlerken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin çok eşliliğiyle falan alakalı bir konu geçmişti. Peygamberimiz Arap örfünde hiç olmayan bir şey. 25 yıl boyunca Hazreti Hatice annemiz de tek evli kaldı. İkinci hanım almadı. Yok Arap tarihinde böyle bir örnek. İkinci bir hanım almayan, tek eşle devam eden. Peygamber ve bu 50 yaşına kadar bir erkeğin erkekliğinin en iyi sürdüğü süreç 50 yaşında, ondan sonra yavaş yavaş gerilemeye başlıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem erkekliğinin en iyi zamanında tek eşle hayatını devam ettirdi. Hazreti Ali kerramallahu veçhe damadı evleneceğim dedi, izin vermedi. Yani bir örnek o. Ha, ikinci evlilik tamam, şartlar yerini bulduğu zaman, şartlar zorladığı zaman tabii ki bir arkadaş geçen gün hocam zinaya mı gitsin adam? Zinaya mı gitsin? Evet, zinaya gidecekse zinaya gitmemesi için tabii ki Rabbim o yolu açmış. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de zaten Medine hayatında 9 tane hanımı olmuş. Ama o öncesi çok önemli. 25 yıl boyunca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hanımla Hatice annemize vefat etmiş ve vefatı da tarihe hüzün yılı diye kaydedilmiş. Bir amcası estağfurullah. Kimdi bir dede? Dedesi vefat etti değil mi abi?
Amcası.
Arkadaşlar kim vefat etti de o yıla hüzün yılı dendiydi? Ömer sen bilirsin. Abdülmuttalip dedesi. Peygamberimizin dedesi. Haya vaaz edin böyle olacak abi. Oradan herkes konuşacak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dedesi biliyorsunuz anne baba vefattan sonra onun yanında kaldı.
Amcası hocam. Ekonomik boykot oldu ya, amcası.
Hazreti Hatice ile Ebu Talip amcası vefat sene hüzün yılı oldu.
Amcası vefat etti.
Öyle mi ya?
Ekonomik boykotun olduğu dönem. Amcası.
Dede 6 yaşındayken vefat etti.
Amcası.
Tamam.
Ekonomik boykotunda olduğu dönemler.
Tamam. Arkadaşlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedik ki bütün acıları sonuna kadar yaşayan bir peygamber. Kul peygamber mi, sultan peygamber mi olmak istiyorsun sorusuna kul peygamber diye cevap veren birisi. Kul peygamber. Yani ümmetimle beraber aç kalacağım, onlarla beraber savaşta zor durumda kalacağım, onlarla beraber yaralanacağım ama hep onlarla beraber olacağım diyen bir peygamber. Bakın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin doğumunu anlatıyorum değil mi şimdi Mevlid Kandili diye. Sadece peygamberimiz değil, peygamberler. Rabbi Zülcelal Kur'an-ı Kerim'de bize kaç peygamberden haber vermiş? 25. 28 falan diyenler de var.
İhtilaf.
Var. 3 tanesi Mehmet Emin abi salih insan diye geçiyor değil mi? Ama peygamber diyenler var, değil diyenler var. Ama peygamber denen, Resul denen, elçi denen 25 tane. Ve her birinin insanlık tarihinde bir örneği var. İnsanlık tarihinde. Musa Aleyhisselam'ın mücadelesi bir örnek. İbrahim Aleyhisselam'ın teslimiyeti bir örnek. İsmail Aleyhisselam'ın tevekkülü bir örnek. İbrahim Aleyhisselam'ın ateşe karşı mancınıkları gördünüz mü? Sapan ya, sapana gerilmiş ama Allah beni görüyor mu? Tamam diyor, gerisi problem yok diyen böyle bir tevekkül eden bir peygamber. Ya da daha da en zoru gencecik bir delikanlısın, Aziz'in karısı güzel, para pul var, makam mevki var, seni şehvete davet ediyor. Gel diyor, sen kaçıyorsun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem arşın gölgesinde gölgelenecek 7 sınıf insandan bir tanesi olarak bu özelliği söylüyor. Genç, güzel, alımlı, zengin bir kadın kendisini zinaya davet ettiğinde ben Allah'tan korkarım diyen genç, herkesin buraya kadar tere gömüldüğü gün arşın gölgesinde gölgelenecektir. Yusuf Aleyhisselam bize örnek. Ali Rıza kardeş, kaç tanemiz öyle bir kadının çağrısına ben Allah'tan korkarım diyebiliriz? Ancak kendi kendimize erkek erkeğe tövbe yarabbim. Yok hocam yapma, yapmayız ya deriz. Rabbim imtihan etmesin.
Rabbim hiçbirimizi öyle bir mukayeseyle karşı karşıya bırakmasın. Bizi insanoğlunun en zor imtihan olacak iki şey var. Para, kadın. Makam da var ama en önemlisi para ve kadın. Ve insanların genel itibariyle kaybettikleri para ve kadın. Parayı gördük mü ayarımız değişiyor. Kadını gördük mü ayarımız değişiyor. Hangi mecliste ikinci evlilik desek herkesin gözü açılıyor. Hop. Hemen değil mi kardeş? İki, gözümüz açılıyor. Hoşumuza gidiyor. Rabbim bizleri çekemeyeceğimiz yüklerle imtihan etmesin. Peygamberler dedik yol levhalarıdır, işaret levhalarıdır. Onların levha işaretine uygun davrandığımız zaman Allah'ın izniyle hiçbir zaman yoldan sapmayacağız. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرِ اِلَى آخِرِ الْآيَةِ. Rabbi Zülcelal buyuruyor ki andolsun sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı umanlar için, Allah'ı zikredenler için Allah'ın Resulü'nde, peygamberlerde en güzel örnek vardır. Örnek mi alacaksın? Peygamberler al. İnsanoğlunda bir taklit etme hastalığı vardır. Taklit hastalığı. Herkes taklit eder. Çocukken çocuklarımızın tıraşları niye abuk sabuktur? Niye kardeş? Futbolcu görüyor, film artisti görüyor. Onun gibi dedesine diyor ki dede şuraya diyor çizgi çektir. Niye? Televizyonda gördü. Böyle bir taklit hastalığımız var. Birilerinin arkasından gitme hastalığımız var. O zaman biz bu hastalığımızı nasıl güzele doğru kanalize edebiliriz? Nasıl peygamberimize, nasıl peygamberlerin yoluna kanalize edebiliriz? Bir hocamız vardı. Tanışalım deyince ya sen Hazreti Musa'yı, Hazreti İsa'yı, Hazreti Nuh'u, Hazreti Davud Aleyhisselam'ı tanıyor mu da beni tanıyacaksın? Önce git onları bir tanı, sonra Hacı Hoca'yı tanırsın. Onlar kolay derdi. Hakikaten çok doğru. O şakavari söylerdi ama gerçekten doğru. Biz Fenerbahçe'nin ilk 11'ini saydığımız kadar ilk 11 peygamberi sayamıyoruz. Avrupa'daki futbol kulüplerin ismini saydığımız kadar Kur'an'daki surelerin ismini sayamıyoruz. Ama biz çok iyi Müslümanız. Biz çok iyi Müslümanız. Bizden iyisi kimse yok. Arkadaşlar birbirimizi kandırmayalım. Kendimize çeki düzen verelim. Çeki düzen verelim. Peygamberlerin örnekleri iyi anlayalım. O zaman işte Mevlid kandili o zaman bizim için bir anlam ifade eder. Ya kandil var mı yok mu, kutlanır mı kutlanmaz mı, özel namaz var mıydı yok muydu? Bunları bir kenara bırakın. Asıl olan peygamberin gönderiliş maksadını, Peygamberin gönderiliş maksadını anlamak zorundayız. Ben her zaman şunu söylüyorum. Kur'an-ı Kerim'de tek en net bildiğimiz Kadir Gecesi var. Bir kimse sabah namazına kadar Kadir Gecesi'ni idrak etse, Ramazan zaten sahurda yese, ondan sonra yatsa, sabah namazını kılmasa, ulan keşke Kadir Gecesi horul horul uyusaydın da sabah namazını kılsaydın kardeş ya. Keşke sabaha kadar horul horul uyusaydın da sabah namazını kılsaydın. Hiçbir şey sabah namazının borcunu ödemez ya. Ödemez. Yani sen Mevlid kandili, mevlütler okuyalım filan edelim, edelim, edelim. Ama öbür gün dükkana gelelim, yine aynı dalavereli ticarete devam edelim. Yine aynı sabah mesaiye gelelim, ayağımızı sürüyelim. Mesai nasıl doldurum? Bakın her zaman diyorum, zengin içinde, fakir içinde. İşçi patronun hakkını korumak zorunda. Yarın Allah hesap verecek. Patron işçinin hakkını korumak zorunda. Yarın Allah hesap soracak. Eğer Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını öğrenir de yine ayaklarımızı sürüyerek işimizi düzgün yapmazsak, Müslümanca bir hayat sergilemezsek, o zaman ne Peygamberimizin doğum gününün ne Mevlid kandilinin bizim için hiçbir anlamı olmaz. Ama yine de şunu söyleyeyim arkadaşlar, bu tür gecelerle alakalı hiçbir ibadet falan yok. Bunu bilesiniz. Yani birileri dese ki 100 rekat namaz var filan var, feşmekan var. Ya kardeş, bismillah. Nafile namaz mı? İstediğin kadar kılabilirsin. Kerahat vakitleri harici istediğin kadar kıl. Cuma namazından çıkma, otur şuraya 100 rekat namaz kıl. Bu gece 100 rekat namaz kıl. Ama bunun adını filan diyerek kılma. Problem orada. Filan namazı diyerek bir namaz kendinden icat etme. Namazını kıl ama yok Mevlid Kandili namazıydı, yok Berat Kandili namazıydı filan deme. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den biz böyle bir namaz modeller hiç duymadık, okumadık. Yok. Gecesini ibadetle geçirin, gündüzünü oruçla geçirin diyor. Hangi gün için? Şevval 15, yani Berat Kandili için. Ama şu namazı kılın, bu namazı kılın demiyor. Kaza namazı kıl, nafile namazı kıl, gece teheccüd namazı kıl. Teheccüd namazını 2 kılıyorsan her gün o gün 12'ye çıkart. Kıl. Ama adını bir gece namazı olarak koymadan ibadete devam et. Rabbi Zülcelal bizleri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan giden, ona hakiki manada ümmet olabilenlerden eylesin inşallah. Dışarıdaki arkadaşlar, çimler ıslak. Islak olması bizim elimizde değil. Elhamdülillah Rabbimin rahmeti. Salı gün yağan yağmur güneş tam çıkmayınca kurumadı. Biraz dikkatli olun isterseniz, aman ha, üşütüp de birbirimize sıkıntı vermeyelim, değil mi? Ya da ya hoca da dün gece ıslatmış ya sulamış burayı da ondan ıslak falan diye de Orhan abinin de günahını almayın. Rabbim akıbetimizi hayır eylesin inşallah. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.